E-Defter uygulaması ile yevmiye kayıtları alanına belge bilgileri gelir. Bu belge bilgileri E-Defter'in zorunlu kıldığı alanlardır. Yevmiye kayıtlarına girdiğinizde görebilirsiniz. Belge tipi dosyanızın hangi tür belge olduğunu belirtir. Örneğin çek, fatura, müşteri sipariş belgesi gibi. Belge tipi açıklaması, belge tipi özelliğini diğer seçtiğinizde sistem sizden bu belgenizi açıklamanızı ister. Dolayısıyla bu alan etkin olur ve doldurulması gerekir. Belge numarası faturanın üzerindeki bu alanda otomatik olarak oluşur. Belge tarihi bu bölümde belgenin oluşturulduğu tarih bilgisi yazılır. Masraflar uygulaması üzerinden herhangi bir gider kaydı oluşturduğunuzda yevmiye kayıtlarının içine e-defter için zorunlu olan belge bilgilerini ekler. Yaptığınız masraflar için gider oluşturduğunuzda belge alan bilgileri otomatik olarak oluşacaktır. Uygulama ayrıca transfer yani irsaliye ve stok hareketi üzerine de belge numarası ekler.